Bravo! Bravo! Bravo!
Grande. Perfetto.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Komplimente.
Spettacolare.
Ne oldu? Salgın mı çıktı?
İspanyolca hasta olduğum anlamında yani babacığım.
Ha.
İspanyolca değil o Abdi, İskandinavca.
Al birini, vur ötekini attı.
Cahilio Giuliano.
Ay pardon, İtalyancaymış.
Aa, bitti mi muhteşem konser?
Ya neler kaçırdın, neler neler neler.
Üzülme kızım. Ben sana bulurum yine bir konser daha. Sabaha kadar buradayız nasıl olsa.
Efendim biz kalkalım. Malum yarın okulumuz var. Size iyi eğlenceler. <laughs>
Kesinlikle eğitim şart.
Efendim en güzel günler, en güzel geceler sizlerin olsun diyoruz. Hepinizi öpüyoruz ve iyi geceler diliyoruz.
Ay.
Benim de çekirdekten midem ağrıdı galiba. Saat 9:30 mu? Of, ben kalkayım, sabah erken kalkacağım.
Klasik müzik sevmeyen bir ailem var. Hayret bir şey.
Bunların hepsini bugün operaya götürmek lazım Asoş.
Götürdüm hayatım, götürdüm. Götürdüm ama rezil oldum.
Valide Hanım kusura bakmayın ama yani özel durumlara girmesek.
Bunun özeli mi kaldı ayol? Opera tarihine geçtik senin yüzünden.
Ne oldu anlatsana.
Hayatım, ben bunları götürdüm Figaro'nun düğününe.
Ben diyorum ki Figaro'nun düğününe götürme, operaya götüreceksen tamam. Düğüne götürüyor beni. Ben de operaya gitmek istiyorum. Bak böyle tamam. Figaro'nun düğününde ne işim var ya?
Allah cezanı versin inşallah. Yani soprano çıkana kadar her şey iyiydi. Sonra...
Aa! Aa!
Oldu sana. İşte böyle hayat. Yani hayatımda bu kadar rezil olduğumu hiç hatırlamıyorum.
<laughs> Kusura bakma bana. Sinirden gülüyorum. Asalet.
Ne oldu Genci abi, çok mu komik?
Tabii komik Zırto. İnsan sopranodan korkar mı?
Kardeşim birden çıktı kadın öyle bağıra bağıra. Ben bir şey oldu sandım. Hakikaten bir şey oldu sandım yani. Bir anda kaçtım abi, ne yapayım?
Benimle evlenir misin Clarence?
Ah Henry, sen ciddi misin?
Kuş, tabii ciddi. Kabul etsene.
Çok ciddiyim Clarence. Yalvarıyorum, evlen benimle.
Bilemiyorum Henry. Bunu düşünmem lazım.
Ya neyi düşünüyorsun kızım? Havaya girdin iyice ya.
Tamam sevgilim, istediğin kadar düşünebilirsin. Seni sonsuza kadar bekleyebilirim.
Tövbe yarabbi ya. Allah'ım ya. Beni neden sonsuza kadar bekleyecek sabrı olan bir şapşik bulmuyor? Hakan, Hamza, Haydar. Haydar. Haydar'ın optiksel sorunları vardı. Bir çizdirmeye bakar gerçi.
Kimin gözünü çiziyorsun optik kobra?
Ne haber Beşoş? Geç kaldın şekerim.
Nenemgil bizde ya. Anca uyudu çalı süpürgesi. Ne yapıyorsun kız sen?
Ah, kendime koca bakıyorum.
Koca mı? Ne yapacaksın ki koca?
Bak Beşoş, ömrümü tüketiyorsun. Lan kocayla ne yapılır Allah aşkına? Hı? Şimdi bu annemle Genco fazla samimi olmaya başladılar ya son zamanlarda. Beni de bir evlenme tribine soktular. Niye? Benden önce evlenirlerse ben ne yaparım diye. Anladın mı? Olay bu.
De git sanal kobra. Aynı şeyleri daha önce de bana söylemiştin. Nikah masasında beni basamaksız bıraktın sen.
Aa, yavrum o bir yanlış anlaşılma neticesinde olan bir şeydi. Biliyorsun ki Ayben'le o çocuğun küsüştüğünü sanmıştım.
E tamam. Meğersem ayrılmamışlar işte. Niye tekrar benimle evlenmeye yeltenmiyorsun?
Sevgili Beşoş, elini vicdanına koy. Ayrıca kendini de bir benim yerime koy. Empati duygunu geliştir. Şu algıları aç. Sen benim yerimde olsan seninle evlenir misin?
Hayır. Giderdim yakışıklı, zengin, kültürlü, karizmatik birini bulurdum.
Yani.
Diyeceğimi sanıyordun değil mi? Yanılıyorsun canım. Tabii ki evlenirim. Benden iyisini bulacaksın. Şşş, anam!
Tamam Beşer. Bu şık şıkla beni ikna ettin. Gönlümü de fethettin yavrum. Evleniyorum. Desem böyle kuş gibi aşağı yapışırsın. Saf.
Görüyorsun değil mi? Memlekette klasik müzik bu yüzden gelişmiyor.
Haklısın. Biz de ağlanacak halimize gülüyoruz böyle.
Ne iyi ettin de geldin Genco abi vallahi ya. Yarın da gel vallahi beklerim bak samimi söylüyorum.
Ha, kalkayım artık ha.
Otur.
Ha, peki, tabii.
Senin hani uykun gelmişti? Niye yatmıyorsun hala?
Kim? Benim mi uykum gelmişti?
Evet.
Ha tamam geldi ya. Şey yapmayayım da. Oldu benim uykum geldi ben kalkayım.
Konser mi film mi?
Film.
Korku mu komedi mi?
Korku komedi.
Bak senden bahsediyorum.
Oho bu herifin hiç gitmeye niyeti yok galiba.
Oo, bu herifin hiç gitmeye niyeti yok galiba.
Bak küserim ha.
Niye küsüyorsun?
Ay.
Demin aynı şakayı sen bana yaptın. Ben küstüm mü cicim?
Yok Jülide küsmedim de çok fena düştüm ya.
Sen alışkınsın. Neyse devam edelim. Fahri, Fazıl, Ferdi. Ferdi ne diyorsun?
Ferdi mi? Egoistin tekidir o, isminden belli.
Ferit?
Boş ver Feride'ye, o da kesin yakışıklıdır şimdi. Yakışıklı adamdan sadakat olmaz.
Haklısın. Süleyman'a ne diyorsun peki?
Süleyman olmasın o?
Yavrum değil, Süleyman. O Süleyman'ın küçük kardeşi. Aralarında 1,5 yaş var.
He.
Ay korkuyorum. Ay sarıl bana, sarıl.
Allah'ım, elimi bir an önce çabuk tutmalıyım. Hemen birini bulmalıyım. Süleyman.
Ay yine çıktı. Ay, ay.
Ne bağırıp duruyor kardeşim bu anan aşağıda ya?
Tam korku komediymiş yani.
Bak şimdi de gülüyorlar ha. Ne oluyor aşağıda?
Bir şey yok hayatım, film seyrediyorlar.
Böyle film mi seyredilir Mehveş? Ne oluyor ya?
Ya anlamayacak bir şey yok. Bildiğin korku komedi gibi bir şey işte.
Bu ne Kuzey Avrupalıdır böyle ya? Hiç tanımadığın bir kadının evine geliyorsun. Gece oturuyorsun orada ha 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 kakara kikiri falan filan. Aa ma falan dümenden. Böyle bir şey olur mu ya Mehveş? El atman lazım.
Hayatım, biliyorum Genco'ya gıcık oluyorsun ama farkına varmadığın küçük bir ayrıntıyı kaçırıyorsun.
Neymiş?
Yaklaşık bir saattir odamızda baş başa yalnızız. Annem içeri dalmadı.
Orası öyle tabii. Dağılmadı mesela. Bak buraya kadar düşünmedim ben.
Işığı kapatmaya çalışsak 10 defa kapatmıştık.
Bak kapatırım ha.
Hadi ne duruyorsun?
Sonra şaka yaptım yok.
Hayır yok.
Kapatıyorum.
Hadi kapat.
Gidiyorum. Vay be. <laughs> Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hakikaten bunu düşündüğün zaman mantıklı konuşuyorsun kız, bravo, bravo, bravo. Şu kadın bir evli olsa var ya şu Genco'yla. Yemin ediyorum her günümüz böyle geçer. 6 tane çocuk daha yaptırırım vallahi diyorum bak.
Annemin Genco'yla olması çok iyi oldu. Böylelikle bizle uğraşmıyor.
Bana bak.
Heh.
Gel bunları evlendirelim be. Hayatımız kurtulur Mehveş, samimi söylüyorum bak. İkna muhabbetini bırak. Biz onu kurarız. Bak bu asaletle Genco'yu evlendirelim.
Ah.
Daha iyi şartlardayız. Evimiz olur. Çocuklarla daha iyi sohbetimiz olur. Ben bu işi bağlarım.
Hayatta evlenmez annem.
Nasıl evlenmem? Görmüyor musun kızım, sabahtan beri gülüşüp duruyorlar.
Hayatım gülmek ayrı bir şey. Yani bence annem Genco'yu sadece arkadaş olarak seviyor.
Ben onu her türlü sevdiririm, sen bekle.
Ben sanmıyorum.
Bekle bekle, ben sanıyorum.
Işığı kapatayım.
Kükre hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.